Azra yarına kadar cezalısın. Üç tane cümle kurup getiriyorsun hemen. Duydun mu beni? Tamam öğretmenim, peki. Anne, anne bana bir cümle söyler misin? Yürü git, gözüm görmesin seni şimdi. Git gözüm görmesin seni şimdi. Tamamdır anneciğim, teşekkür ederim. Baba, baba bana bir cümle söyler misin? Sus, bir şey okuyorum burada. Tamam, sus bir şey okuyorum burada. Teşekkürler baba. Abi bana bir cümle söyler misin? Gelmiyorum lan, ne yapacaksın? Sıkıysa sen gel. Tamam, gelmiyorum lan, ne yapacaksın? Sıkıysa sen gel. Tamam, teşekkürler abicim. Evet Azra, hadi oku bakalım. Git başımdan yahu. Ay ne diyorsun yahu? Sus, bir şey okuyorum burada. Kızım kendine gel. Gelmiyorum lan, ne yapacaksın? Sıkıysa sen gel. Kalemi kafana atacağım. Ah, ne yapıyorsunuz hocam ya?